Merhaba arkadaşlar, bu videoyu hemen 5 saniye sonra çekiyorum. Sonradan ikisini beraber de atacağım. Şimdi Video Editor 2 diye bir şeyimiz var. Videoları kısaltıyor. Şimdi bunu hiç göstermeye gerek yok. Girdiğinizde zaten videoyu seçiyorsunuz. Sonra alttaki yuvarlağa tıkladığınızda oluyor. Ama Google Play Store'da hemen göstermek istiyorum. Arkadaşlar bunu hemen yapmıştık hatırladığınız kadarıyla. Video Editor böyle yazılıyor 2. Gördüğünüz gibi. Bu Video Editor 2 Trim and Edit, yani editlemek için her şey yapabilirsiniz veya. Arkadaşlar bakın, şu resimde gördüğünüz gibi şu bir şey var, nasıl diyeyim, müziğin sağındaki şeyin üstünde. Arkadaşlar bununla da öyle yapabiliyorsunuz. Mesela 70 megabaytlık bir şey 5 megabayta 1 megabayta düşüyor. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Uçan Mango iyi seyirler diler. Veya her neyse iyi akşamlar. Her neyse işte.